Merhabalar, DNA ve genetik kod ünitemizdeki mutasyon bölümüyle devam ediyoruz. DNA ile genetik özelliklerimiz nesilden nesile aktarılır. Fakat bazen bu aktarım sırasında bazı hatalar veya değişimler de diyebiliriz meydana gelebilir. DNA'ların yapısında meydana gelen kalıcı değişimlere biz mutasyon diyoruz. Mutasyon sırasındaki gerçekleşen şeylerden bazıları kromozom sayısı değişebilir, kromozom yapısı değişebilir, genler değişebilir. Mutasyona neden olabilecek etkenlere bakacak olursak aslında birçok etken vardır ama en önemlilerden ben birkaç tanesini sıraladım. Kimyasal maddeler, radyasyon, güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınlar, çok yüksek derecedeki sıcaklıklar veya çok soğuk ortamlar, X ışınları ne yapabilir? Mutasyona sebep olabilir. Mutasyonlar üreme veya vücut hücrelerimizde meydana gelebilir. Eğer mutasyon üreme hücrelerinde meydana gelmiş ise kalıtsal olabilir. Vücut hücrelerinde meydana gelmiş ise deyip burada iki bölüme ayırıyoruz. Anahtar kelimelerimize bakıyoruz eşeyli ve eşeysiz olarak. Eğer canlımız eşeyli üreyen canlı ise mutasyonlar vücut hücresinde meydana geldiyse kalıtsal değildir. Ancak eşeysiz üreyen canlı ise kalıtsal olabilir. Genelde ama bize sorularda eşeyli üreyen canlılardan bahseder. Üreme hücrelerinde meydana gelmişse kalıtsaldır. Vücut hücrelerinde meydana gelmiş ise kalıtsal değildir diyebiliriz. Ama soruda eşeysiz üreyen canlı diye özellikle vermiş ise buna dikkat etmenizi istiyorum. Mutasyon deyince hemen aklımıza zararlı etkiler geliyor ama her zaman için mutasyonlar zararlı olmak zorunda değildir. Yararlı mutasyonlar da vardır. Ben burada zararlı olanlara örnek verdim. Albinoluk, orak hücreli anemi, altı parmaklılık, Down sendromu, hemofili, kanser bunlar zararlı mutasyonlardır. Modifikasyona bakalım. Çevresel koşulların etkisiyle meydana gelen ve kalıtsal olmayan, işte benim yıldız kelimelerim modifikasyon için, kalıtsal olmayan değişiklikleri biz modifikasyon diyoruz. Beslenme, sıcaklık, nem, pH değeri gibi etkenler modifikasyona ne yapar? Sebep olabilirler. Burada bazı örnekler var. Güneş etkisiyle derimizdeki kararma, yani yazın uzun süre güneşe maruz kaldık, derimiz esmerleşti, karardı. Ama kış aylarında artık eskisi kadar güneşe maruz kalmadığımız için deri rengimiz artık ne yapar? Eski haline geri döner. Arı larvalarının çiçek tozu ile beslenenlerin işçi arı, arı sütüyle beslenenlerin kraliçe arı olması, Doğumdan sonra tamamen çevresel etkilerle ortaya çıkan etkenlerdir. Himalaya tavşanlarının beyaz renkli sırt kısmındaki kıllar kesilerek buraya buz konulduğunda çıkan kılların siyah renkte olması nedir? Modifikasyon örneğidir. Yani oradaki soğuğa maruz kalan bölgenin renk değiştirmesi sadece o koşula bağlı durumlarda ortaya çıktığı için modifikasyondur. Ortanca çiçeklerinin asitik toprakta mavi, mor diyebiliriz. Bazik toprakta ise pembe, beyaz çiçekli olması modifikasyona örnektir. Çuha çiçeğinin 30 derece altında kırmızı, daha yüksek sıcaklıklarda ise beyaz renkli olması da verebileceğimiz örneklerden. Birkaç örneğimiz daha var, onlara da bakalım. Spor yapan kişilerin kaslarının gelişmesi. Bu kişi spor yapmayı bıraktığı andan itibaren ne olacaktır? Kasları yavaş yavaş kaybolmaya başlayacaktır. Ya da bu kişinin çocuğunun olduğunu düşünelim. Çocuk kaslı bir şekilde doğmayacaktır. Çünkü modifikasyon kalıtsal değildir. Bitkiler aydınlık ortamda yeşil renkli, karanlık ortamda albino görünürler. Yani karanlık ortamda tamamen yeşil değil, çok açık yeşil gibi, sarı gibi renk alabilirler. Sirke sineklerinin kanatlarının 16 derecede düz, 25 derecede ise kıvrık olması yine verebileceğimiz modifikasyon örneklerindendir. Sorularda durumun mutasyon mu ya da modifikasyon mu olduğunu anlamak için bazı kelimelerim vardır. Eğer genlerin yapısındaki bir değişiklikten bahsediyorsa bunun mutasyon olduğunu, eğer ortamdaki değişiklik sayesinde genlerin işleyişinde meydana gelen durumdan bahsediyorsa ne anlayacağım ben? Modifikasyondan bahsettiğini anlayacağım. Adaptasyona bakalım. Adaptasyon uyum sağlamadır. Bir canlının yaşadığı ortama uyum sağlayarak oradaki üreme ve yaşam şansını arttırması olayını biz adaptasyon diyoruz. Adaptasyonlar uzun zaman içerisinde, uzun yıllar içerisinde gerçekleşir. Bu sayede genetik yapıda artık değişiklik meydana gelir ve kesinlikle işte buradaki yıldız kelimem de budur. Adaptasyonlar kalıtsaldır. Örneklerimize bakalım. Bukalemun var ilk örnekte. Bu okul kitabımızda da vardı. Bukalemun kamuflaj yeteneğine sahiptir. Renk değiştirerek avına gizlice yaklaşabilir ya da kendini avlayacak olan diğer canlılardan saklanabilir ve yine renk değiştirerek karşı cinsin ilgisini çeker ve üreme şansını arttırarak güzel bir adaptasyon örneği gösterir. Yarasaların biliyorsunuz gözleri zayıftır, net göremez ama Allah vergisi olarak diyelim ya da geçirdiği adaptasyon sonucunda yarasanın sese karşı ne yapar? Kulakları hassastır, duyarlıdır, çok güzel duyar.
Nemli bölgelerde yaşayan bitkilerin geniş, kurak bölgelerde yaşayanların küçük olması. Bu yine bizim bitkilerimizin gösterdiği adaptasyonlardan bir örneğimizdi. Develerin hörgüçlerinde yağ depo etmesi, kirpiklerinin uzun olması, kum fırtınaları gerçekleştiğinde gözlerinin zarar görmemesi için develerin kirpikleri nedir? Uzundur. Yaşam şansını arttıran etkilerden bir tanesidir. Kutup ayılarının ayak tabanlarının geniş olması, soğuktan korunmak için yağ tabakasının olması onun yaşam şansını arttıran etkilerden birisidir. Kırmızıyla yazdığım yere dikkat etmenizi istiyorum. Aynı ekosistemde yaşayan canlılar farklı türlerde bile olsa, yani kutup ayısına örnek verebiliriz. Kutup bölgesinde yaşayan diğer canlılar kutup ayısına benzer şekilde ne yapar? Adaptasyon geliştirebilirler ya da çölde yaşayan canlılar farklı türlerde de olsa benzer adaptasyon gösterebilirler. Doğal seçilim. Doğal seçilim kısaca güçlü olanın ayakta kalmasıdır. Canlılardan ortama uyum sağlayabilenlerin yaşamasına, sağlayamayanların ise yok olmasına biz doğal seçilim diyoruz. Adaptasyonlar doğal seçilimler sonucunda ortaya çıkar ve doğal seçilim canlıların sayısını etkilediği için biyoçeşitliliği de etkileyecektir. Doğal seçilim ve yapay seçilimi birbirinden ayıran şey ise burada altını çizdiğim kelimedir. Yani insanlar. Doğal seçilim tamamen doğal bir ortamda canlıların vermiş olduğu savaş sonrasında açığa çıkar. Yapay seçilim ise tamamen insani faaliyetler sonucunda daha faydalı canlılar elde etmek için yapılan çalışmalardır. Varyasyon, tür içi çeşitlilik. Birçok faktöre bağlı olarak aynı türün farklı özellik göstermesine biz varyasyon diyoruz. Yani bizim canlılarımız aynı türde olsa farklı genetik özellik gösteriyorlarsa eğer, buna örnek olarak kutup ayısı ve bozayıyı yazdım ben. Bu ne açığa çıkartır? Tür içi çeşitlilik veya bir diğer adı ile varyasyonu açığa çıkartacaktır. Konumuzun son bölümü biyoteknoloji. Canlıların yapılarında bilimsel ve teknik yöntemler kullanılarak değişiklik meydana getirmek, doğal olarak var olmayan veya az bulunan ürünleri elde etmek için kullanılan teknolojilerin tümüdür biyoteknoloji. Biyoteknolojinin temelleri Mendel'e, Pasteur'e kadar dayanır. DNA'nın keşfiyle Watson ve Crick ne yapmıştı? DNA'nın çift sarmal yapısını ortaya çıkarmışlardı. Biyoteknolojik çalışmalar hız kazanmıştır.
Modern biyoteknolojinin ilk çalışma alanı insülindir. Pankreastan normalde insanlarda salgılanması gereken bir hormon. Ama bazı insanlarda hiç salgılanmazken veya az şekilde salgılanırken bulunan insülin hormonu sayesinde canlılar ya da insanlar diyelim yaşamlarını rahat bir şekilde devam edebiliyorlar. PCR yöntemiyle AIDS, klamidya ve Lyme gibi hasta enfeksiyonlar hızlı ve güvenilir şekilde test edilebilmektedir demiş. Biz bugünlerde PCR kelimesini çok duyuyoruz. Bu koronavirüsün tespit edilmesinde, koronavirüsün var olup olmadığını anlamada sürekli işte hani bu günde şu kadar bin test yapıldı deniyor ya, işte orada kullanılan yöntem PCR yöntemi. Yani PCR. DNA parmak izi tekniği, işte saç, deri, işte kan, vücut sıvısı diyelim, babalık testi, bunlar hepsi yine biyoteknolojinin güzel buluşlarından birer güzel örnekler. Aşılar, antibiyotikler, böcek ilaçları, temizlik ürünleri, ıslah çalışmaları, yine bunlar nedir? Biyoteknolojinin çalışma alanlarıdır. Şimdi biyoteknolojinin bizim kendi yaşamımız için çok güzel yanları olsa da maalesef bazı olumsuz yönleri de var. Örnek olarak burada böcek öldürücüleri verdim. Bir diğer adıyla pestisit. Bunların uzun süre kullanılması sonucunda çevre kirliliğine sebep olması gibi. Yani tarımsal faaliyetlerde bitkinin zarar görmemesi için kullanılan böcek ilacı yağan bir yağmur sonucunda çevreye yayılabilmekte ve çevre kirliliğine sebep olabilmekte. Aynı şekilde bizlerin de sağlığına zararlı olabilir. Bu yüzden dışarıdan aldığımız, üzerinde ilaç kullanılıp kullanılmadığını bilmediğimiz ürünleri bol suyla yıkamalıyız arkadaşlarım. Genetik mühendisliği, canlıların genetik yapısını değiştirerek, örnek olarak genlerin bir canlıdan başka canlıya aktarılması veya çoğaltılması diyebiliriz. Onlara yeni özellikler kazandıran bilim dalıdır. Klonlama, bitkilerde verimliliğin ve dayanıklılığın arttırılması, ıslah çalışmaları, antibiyotiklerin, vitaminlerin üretilmesi, tüp bebek, kalıtsal hastalıkların iyileştirilmesi genetik mühendisliğinin çalışma alanlarından birkaç örnektir. Klonlama, bu konuyla ilgili çok sorular geliyor. Ben çok sıkça rastlıyorum bu koyun Dolly ile ilgili sorularda. Canlıların genetik olarak kopyalanmasıdır. Bir canlıdan alınan gen başka canlının DNA'sı ile birleştirilir, bir hücreye aktarılır, çoğaltılır.
Biz bu işleme klonlama diyoruz. Klonlama sırasında alınan çekirdeğe dikkat edeceksiniz. Çekirdek hangi canlıdan alınmış ise orada A canlısı, B canlısı gibi ya da 1 numaralı koyun, 2 numaralı koyun gibi size bazı ifadeler söyler. Çekirdek kimden alınmışsa doğacak olan yavrunun genetik özelliği çekirdek alınan ile aynı olacaktır. Memeli canlılarda ilk klonlama Dolly adındaki koyundur. İnsan Genomu Projesi'nden de bahsedelim. İnsanların gen haritalarının çıkarılması çalışmalarına İnsan Genomu Projesi denir. Böylelikle AIDS, kanser, kalıtsal hastalıklar bu genom projesi sayesinde, yani bu gen haritasının çıkarılması sayesinde ortadan kalkabilecektir. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.